Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Left 4 Dead 2 oynuyoruz. Osman kardeşimle beraber aynı şekilde yine devam. Dur lan. Şimdi arkadaşlar Osman kardeşimin kanalına da abone olursanız sevinirim. Osman Coşkun yazarsanız çıkar zaten, 18 abonesi var.
Bekle beni lan, niye önden gidiyorsun? He?
İçim geliyorlar ya. Ne?
Önden gitme, önden gitme, beni bekle.
Oğlum gelmeyin lan, hamster gibisiniz lan.
Bekle lan, niye hızlı gidiyorsun?
Bomba attım, kaç oradan.
Sen beni duyuyor musun?
Ki geldi. Lucky diyor.
Sen
Çarp.
beni duyuyor.
Ben seni duyuyorum. Duyuyorum.
İyi, niye cevap vermiyorsun? Önden gitme diyorum ya sana.
Nice place. Ammo here.
Sen gitme dedim. Ben de yavaş yürümeye başladım. İletişim sıkıntısı var. Discord'da bir sıkıntı var. Çözeceğim. O yüzden birbirimizi anlamakta güçlük çekiyoruz. Osman. Niye yavaş?
Fire in the hole.
Şişko geldi. Şişko gördüm. Şişko gördüm. Yine o tane başlarım şimdi. Osman.
Efendim.
Reloading.
Evet.
Neredesin yavrum? Hızlı hızlı gel.
Geliyorum geliyorum.
Aa, nereden atladı lan? Kurtar beni. Kurtarın kurtarın kurtarın. Help. Help me. Lan yardım oğlum.
Help me ne lan, help me?
Reloading. We're near a safe spot.
Yardım et diyorum. Ne olacak?
<laughs> Aa, dırmık var lan.
Ya ağzınıza sıçarım.
Everyone inside.
Yanacaksak beraber yanalım.
Assemble in the safe room.
Sana dırmık geçireyim, dur la gel.
Cover me. Hey! Sweet!
Son.
Hadi başlayalım lan.
Daha gelmedi kanki, bir gelsin de.
Tamam, bekliyorum seni.
Devam ki hadi.
Tamam.
Kimi aldım? Bu botlar nasıl?
I hate stairs.
Tırmıklarım adamı, tırmıklarım.
Biraz pompalı çekeyim. Ya.
Reloading!
Kafaya atarım. Beni gördüm. İçeri gir lan. Güzel. Aha AK en sevdiğim.
Ana. AK.
Weapons over here!
Sniper da var. Jackie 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 önümüzde Jackie var. Öldürdüm.
Hadi git la.
Seni çekecek şimdi aşağıdan. Ya seni ya beni.
Shoot me!
Öldür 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 öldür. Ay.
Down here! Reloading!
Get ready.
Grabbing pills.
Come on, man, cover me.
Reloading!
Açıldı koş. Salın ulan beni aşağıya.
Get ready, ladies!
Osman orada kaldı.
Oğlum canım yarıya indi be.
<laughs>
Reloading!
Savaşın kanki. Ben inanmıyorum siz kazan.
Ne yapıyorsun lan, geçsene.
Bot düştü oğlum, bot. Ay arkadaş bir adam öldürtmediler bana. Bir salmıyorlar ya.
Yağmur gibi geliyor lan.
Aa.
Look out! Reloading!
Oğlum Titan nasıl?
Reloading.
Kardeş.
Reloading!
Weapons over here.
Bir yerde şey bomber var la, bomber.
Get up, Lewis!
This is going to hell real fast.
I hear a boomer.
Thanks, man.
No problem.
Tank geldi tank.
Gelecektim daha yeni duyuyorum.
Lan vurun lan, öldürüyor beni lan.
Geldim kardeş, geldim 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 geldim. Hani taşını yerim, hayırdır
Thought we were goners, huh? <laughs> Oh.
Oğlum bir yerde Boomer bizi takip ediyor la.
Reloading!
Abi bir yerde benim gibi ara sıra takılıyor ya.
Reloading! Damn it, watch where you shoot.
Sağ olun oğlum, bir sağ olun lan, gavura mı vurayım lan oğlum, hayırdır lan.
Reloading!
Bırakın ulan beni.
Abi AKM alacağım ya.
Bunch of guns over here!
Abi bunlar cana bakar mısın?
Let's get up that ladder.
Yeah, all right.
Ana.
Ha beni götürdü.
Reloading!
Götür.
Cover me. Ah.
Weapons over here!
Kürek alacağım abi ya.
Everyone inside!
Hakan senin silahtan var burada ha.
Safe house up ahead.
Nerede?
Ha burada.
Hani? Aha.
Cover my ass.
Aha şimdi öttürdüm işte. Ben tırmık alacağım.
Kapıyı kapatma dur.
Çok geç.
Bota bak la, benden çok tank hasar vermiş. Vay, yakın dövüşte benden öndesin ha.
Tabii her biliyorsun beni ya. Yaşam tarzım.
Ben yakın dövüşü fazla oynamıyorum ben ya. Ama 3 misli çakmışım.
Ha,
Lan, lan oğlum ne kadar attınız lan.
Osman
Hemen kit aldınız mı burada?
ben bir tane aldım. Hakkımı aldım abi. Botlar çaldı seninkini. Yayınımda izleyebilirsin abicim.
This better go through.
Bir tane aldım ben.
Stay positive, guys. I got a good feeling about this.
Reloading.
Yo onu ki.
Selamun aleyküm. Yaktım, hadi gelin bak.
Beni yaktın beni.
Sen ne geziyorsun dışarıda?
Adamın üstüne gidiyordum tam.
Niye gidiyorsun? Deli misin sen?
Burada tank gelecek ha.
Grabbing a pipe bomb.
Biliyorum, hemen yukarıda köşeyi döndü.
Reloading! Reloading!
Look out! Spitter!
Nereye kaçıyorsun? Hayırdır la, kusur kaçma var mı oğlum?
Stop me!
Oğlum bir salın la. İçeride. İçeride tank.
Bet we can get to the track from that building.
Osman tank içeride ha.
Reloading.
Hani görmedim.
Look out!
Abi merdivenden in de mi göreceksin şimdi, kaçıracak.
Fire in the hole! Reloading! Reloading!
Reloading.
Reloading!
Yok burada kimse.
O zaman burada gez.
Weapons here!
Watch where you're
Dalarım, akıllı olun.
Knock it off! Reloading!
Oo, hepsi buradaymış.
Cadı var.
Arkanda.
Cadı var cadı.
Beni yakaladı ya. Vur şunu ya. Sen kime omuz attın lan? Oğlum vursanız adamı. Dur canım.
Lan bir cadıyı öldüremedik lan.
Oo. Cadısı bir yandan, smoker'ı bir yandan.
Ammo here!
Hold up, gotta heal. Hang on, I gotcha.
Can bas la bana.
I feel awful.
Kendi canım var, botlara canını bastırıyorum da.
Basar mı? Ben aç bir adamım abi, ne yapacaksın?
Hold on.
Yaşam sana.
I'm gonna heal you. Thank you. You know, I bet we can knock that bridge down.
Ben gideyim de şu treni bir çalıştırayım. Dırmıklarım, gelmeyin. Dırmıklarım. Demiştim. Dırmık. Lan nasıl kaçtın dırmıklar?
Alın birbirinizi yiyin. Hadi bak. Hadi koçum orada oynayın.
Lan üzerime devrildi lan.
We're good to go.
Osman yürü yukarı. Geldi geldi geldi. Var. Siz bu içeride ne yapıyorsunuz ya? Teşkilat mısınız siz? Bir salın ulan. Osman
Geleceğim de göndermiyorlar.
İçeri gelip can bassana kendine.
Gelemedim ki.
Reloading!
Ya ben kapıda duracağım abi ya.
Hala geliyorlar lan.
Lock the goddamn door!
Sen hadi can bas. Bak senin için kapıda duruyor.
Dur. Nerede?
Hemen sol tarafı.
Cover me.
Katliam yaptım lan.
Get that
Hayırdır?
Tamam.
That was good.
O ne lan 146?
Adam hala benden yüksek öldürüyor ya. Böyle saçma bir şey yok.
Cadıya herkes dokunmuş abi, tamam. Herkes dokunduysa tamam. Ne fark var oğlum?
Hadi lan oradan.
Seninki 27, 12, 24.
Yakın dövüşe bak ya dövüşe. <laughs> 40 40.
Bana illa
Gelen enfekteye bak dur.
oğlum bana illa yakın dövüşte seni şey yapmamı istiyorsun herhalde.
Ay canım benim, bir vurmuş bir bir. Hiç vurmasan iyiymiş lan, bıraksan onu ben.
18 18 1 değil. Kör gözlü.
Hadi lan oradan, özel enfektede bir tane vurmuş.
Watch out! Watch out!
Hepsi arkamdan geldi. Var mı başka hastası? Şu anda yok. Osman neredesin?
Aşağıdayım.
Abi hepsi yukarı geldi. Sen buna bak la, bir ölmeyi bilmiyor.
There's the trap!
Geber.
Reloading!
Kaç.
Lan bir git lan. Yakalar beni lan.
Artık yakalayamaz onun poposunu kırmıklarım. Hadi be, cadı varmış oğlum ya. Öldürün lan şunu.
Reloading. Let's go. Get up. Let's go.
Gittin cadının üstüne mi atladın lan?
Weapons over here.
Baba hiç kaldırmıyor, hiç kaldırmıyor gidiyor ya, hiç kaldırmıyor. Oğlum sen ne adamsın?
Oğlum kaldırdıydım bak işte.
Kit verin lan oğlum, adamlarda kit yok.
Ben seni kaldırdım.
Anlamadım.
Ben seni kaldıracaktım, bot kaldırmış. Elimi bitiremedim ya.
Grabbing a Molotov.
Ya he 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 ben biliyorum he.
Tank nerede lan?
Arkanda oğlum, arkanda.
Bir git ya.
Dayı o bana çarpmaz.
Got him.
Hold on, I gotta get you up.
Kaldırın adamı.
Oh.
Thanks, man.
No. Get my back.
Abim la deli.
Grabbing a pipe bomb.
Bana nereden vuruyor lan bak bak bak.
Lan geldi.
Oğlum dışarıda kaldım lan.
Abi. Baba baba baba. Tek zeki sensin bak. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bunlar beni ortaya aldılar. Ne var gel oğlum, ne var ya, yat ya işte. Bizim adamlar gidiyor bu arada, bilgin olsun.
Up the stairs. Weapons over here.
Ne oluyor lan?
Beni yakaladı lan ha.
Niye Osman? Kurtar lan!
Oğlum ben de şeyim burada göremiyorum.
Ayvayı yedik, geçmiş olsun.
Lan beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Oğlum bunlar bana gelmiyor. Ay şom ağzına şimdi.
Lan kaldırsanıza.
Ben hayır, burada öleceğim abi.
Lan kaldırın, ölüyorum lan.
Güzel miyiz ya?
Gotta pull ourselves
Geberdim kanki ben.
I'm down!
Tom geliyor arkana bak.
Look out! No! I need some help right now!
Goddamn horseshit.
Thanks, man.
Biz arkada adam bırakmayız kardeş.
Bundan mı beni ölüme terk ettin lan?
Let's get up! Let's get up!
Sen ne zaman öldün lan?
Not kidding.
Dedim ya oğlum sana Jack'i yakaladı ya kurtarmadı.
Görmedim ki abi. Hadi abi içeri girin artık ya.
Bence de girin yoksa burada kalacağız.
Come on! Everybody inside! Inside!
Osman kapıyı ört de kit bize de kalsın. Ha.
Vay tank katili. Oo her yerde birinciymişim lan senden.
Ben mi sen mi?
Bak bakalım oğlum bir. Cadıda, tankta, genel savunmada, hatta yakın dövüşte bile almışım. Şuna bak.
Artık ya. Şansıma tüküreyim o zaman. Abi bu böyle oldu mu şimdi benim kitimi çalmışlar?
Vallahi ben kit almadım kanki, bana da bot bastı.
Yapacağınız bir şey şimdi ya. Şu bir defa gitse ya Türk usulü ne? Abi gelmeyin abi gidin lan.
Reloading!
Reloading!
Hey guys, I think we're almost there.
Tank gelecek herhalde.
Ha. Gene aşağı düştüm ya. Aksine bir de yakın dövüşüm de yok. Gel de bu canlan git abi. Çanak ediyorlar ya.
Tank geliyor.
Da kaç, nereye kaçacağım ben bundan şimdi? Nereye kaçacağım? Al anasını satayım al. Yapacağım işim ben senin sana.
Help!
Help help.
Okay. All right now. Look, come on, kid, shake it off. Let's get moving.
Hakan help me.
Thanks. I owe you.
Quit moving, I'll heal you.
Shit. Never thought I'd go looking for the military.
The honest to God military.
Teşekkür etmeyeceğim oğlum sana kiti bastım diye.
Shut up, you stupid birds.
Ben kitimi çaldım.
Adam çaldı geri iade etti oğlum.
Yani teşekkür bekliyorsa ben teşekkür etmeyeyim. Onu bir geç.
Get to the farmhouse.
Behind you! Whoa, whoa! Don't shoot, it's me!
We got weapons over here!
Arkamdan geliyorsunuz adam gibi.
Bu ne lan? Kaybolun lan.
Onu değişerim. Hayırdır oğlum.
Watch your ass!
Okay, people, this is it. It's almost over.
Yukarı abi yukarı.
Get ready, here they come.
Fire in the hole! Reloading!
Hakan sana diyor ha. Hakan tek kalma diyor. <laughs>
Sen oradan oyunda Hakan var. Benim nerede adım bile değil.
Adaşın gelmiş oğlum oyuna.
Jockey!
Ne yapayım? İnden aşağıya.
Aşağı düştüm.
Sana yapacağım bir demek. Ben nasıl çıktım lan buraya?
Ben tahmin ettim ya. Tam Jockey'i yakaladı ha.
Watch your fire! I'm okay. Cover my ass.
Tank geliyor.
Anam evin içine soktu la beni.
Ben direkt aşağı atladım.
Weapons here.
Might need these. Fire in the hole!
Geliyor Jackie. Osman Jackie geliyor.
Pills here!
Ya oğlum gelip gelip benim üstüme atlıyor ya. Allah Allah.
Will you
Çabuk git bas kendine.
Kim var mı diye sorsana abi.
Yukarı gelebilir misin?
Geliyor.
Gelirsen ben basarım.
Come on, man, get up!
Oldu lan.
Cover me, gonna heal. Well, I guess that's one I owe you.
Ay Hakan'ım vay. Bakıyor bana ya.
Thanks, man.
Basarım lan ki ayıp. Oğlum adam gidiyor, adam arkana bak arkana.
Reloading!
Nasıl bakıyorsun etrafa? Benim altımı bırak da kendi tarafına bak.
Grenade! Reloading!
Tank geliyor.
Ne oldu lan?
No! Smoker! Hunter's got Bill!
Adam gidiyor oğlum lan.
Nereden geliyor la bu?
Bilmiyorum belki ama ben böyle geçtim koştum. Biliyorum. Gördüm. <laughs> Yakışıklıya bak yakışıklıya. Ne oldu lan, gelemiyor mu? Gördün mü Osman nasıl şaşırdı? Bu şaşırdı.
Mermim bitti lan.
Geldi araba geldi.
Yakaladı beni ya gene. La bu üçüncü oluyor ya. Yeter artık.
Lan oğlum etrafımı temizlesenize. Sonunda be. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım keyif alırsınız. Çok güzeldi. Ben şahsen keyif aldım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.